Migros videosundan sonra bunu deneyeceğimi söylemiştim. Hayatımda ilk defa yiyeceğim. Şimdi de biraz uyumuştum, uyandım, acıktım ve yiyecek hiçbir şey yoktu. Deneyim dedim. iki dakikada hazırmış arkadaş. Diyor ki iki üç santim ambalajı açarak mikrodalga fırında sekiz yüz wattı iki dakika. Güzel, şuradan da içi görünüyor. Valla ümitliyim. İnşallah beni utandırmaz. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Bak kardeşim, konsepte bak bak. Doktor Aydın Style'a mukbang videosu izliyorsun. Aynı anda teknoloji gündemi değerlendiriyorsun. iPhone'u inceliyorsun, iPhone S E'yi. Aynı anda bak turşu yiyeceğim biraz sonra. A S M R videosu size. Yani her şeyi aynı anda sunan bir kanal bulduk. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi bugün ben iPhone S E'yi bakacağım. Ya bakacağım da bakmayayım abicim bu yani. Ah, ben baktım fiyatına beş bin üç yüz lira. Abicim beş bin üç yüz liraya bu telefon satılır mı ya? Tamam neyse, ben bu pilavı deneyeceğimi söylemiştim. O yüzden yiyorum bu arada arkadaşlar. Hatta şimdi bir tadına bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu markanın da reklamı gibi olacak da vallahi annem yapmış gibi bayağı güzel yapmışlar. Ya bu mercimekler falan böyle yanmış gibi. Ama genel olarak tadı güzel. Ya böyle konserve kokusu falan olur ya hazır yemeklerde. Öyle bir şey yok yani. Benim de yoğurdum bitmiş. Yoğurdu olsa güzel olacaktı. Bir de turşu, bu turşuyu annem yaptı. Ağaç şapırtısı geliyor mu? A S M R. Neyse şu telefona bakalım. Evet, klasik bir Apple sayfası. Her zamanki gibi cool. Özellikleri çarpıcı. Özellikle de fiyatı. <laughs> Var ya, ben bu kadar daha çarpıcı bir fiyat görmedim abi. dört yüz dolarlık telefonu nasıl beş bin üç yüz liraya satmaya çalışıyorsunuz ya? Ya tamam, dolar falan yükseldi de sonuçta mesela iPhone'a on bire bakıyorsun yedi yüz dolar, yedi yüz liraya bulunuyor yani telefon şimdi. Hani bu da dört yüz dolarsa hadi dört bin, hadi dolar yükseldi dört bin beş yüz liraya bulunması lazım yani beş bin üç yüz lira çok fazla bir rakam yani, aşırı fazla. Bu telefonu ben anlatmaya başlayacağım ama almayın arkadaşlar, söyleyeyim size. iki üç ay bekleyin işte Hepsiburada falan vesaire indirime girer, o zaman alırsınız ama sıkıntı ya. Hadi kaydır arkadaşım hadi. iPhone S E gücünü. Ya şimdi telefon tabi tasarım bildiğiniz iPhone altı kasası. Bunun böyle olacağını bekliyorduk zaten. Ben tek kamera olacağını da bekliyordum. Çünkü bu Apple. Ya bu elinde kalan kasayı ya da işte bunu yapan cihazları, makineleri kullanıyorlar. Dolayısıyla ya bu telefonun maliyeti şu an herhalde Apple'ın ürettiği en düşük maliyetli telefon budur arkadaşlar. Net. Çünkü yıllardır yani kaç kaç yıldır aynı kasa. Ekran aynı. Bir şu an iPhone altıya bakıyoruz. A on üçü koymuşlar. Bu da beklenilen bir şeydi. A on üç mükemmel bir işlemci. Mükemmel hızlı. En hızlı iPhone bu olur büyük ihtimalle. Ekran küçük.
Oh, zoomlar mumlar. Tabii yani küçük ekran seviyorsanız oyunda mis gibi oyun oynarsınız. Çok iyi oyun oynarsınız bu telefonda. Performans konusunda ben kefilim. Performans konusunda sizi hiç üzmeyecek. Gülümseyin, portre modundasınız. Aman Allah'ım. Portre modunu bunlar yıllarca tek kamerayla olmaz diye bize vermiyorlardı bu portre modunu. Ne oldu? Hayırdır? Neyiniz gelişti lan? Anasını satayım, tek kamerada portre modu bak. Yıllarca olmaz dediler. İki kameraya geçtiler. Şimdi de tek kamerada portre modu. Apple'cılar gülümseyin, portre modundasınız. Tamam, güzel, portre modunu koymuşlar. Gece modu var mı acaba? Derinlik denetimi. Derinlik denetimi dediğin yıllardır. Ha, portre modunda olduğu için. Tamam, güzel. Kamerası bayağı iyi. Diğer portre modunun saçma sapan, burada mükemmel görünen ama gerçek hayatta hiçbir zaman böyle olmayan modları da var. Fotoğraflar sizi kendine çekecek. Vay yavrum, şu fotoğrafa bak. Neyse geçelim. Fotoğraf güzeldir. Fotoğrafı kötü çekmez. Yüksek çözünürlüklü video. Arkadaş zıplıyor. Bak gökyüzü pır pır yapıyor, görüyor musunuz? Benim bahsettiğim şey. Burada da oynamışlardır büyük ihtimalle de yine de pır pır yapıyor. dört K videolar bin seksen videoları sunuyor. Biliyoruz, bir dört K videoyu ben iki bin on dörtten beri biliyorum telefonlarda. Ah. Böyle ilk defa keşfetmişiz gibi izle-, izlememiz lazım. Quick Take, aman tanrım, fotoğraf çekerken kararınızı değiştirip video kaydetmeye başlamak isterseniz deklanşörü basılı tutmanız yeterli. <laughs> Ve bunun için kocaman bir sayfa ayırıyorsun, tamam mı? Ah, mükemmel, mükemmel bir telefon. Ana ekran düğmesi sevenler parmak kaldırsın. <laughs> Ya şimdi bu tuşu nasıl pazarlayacaksın? Sonuçta kasa aynı. Diğer telefonların hepsi sonuçta Face I D'ye geçmiş bilmem ne. Ki insanlar bu telefonda Face I D bekliyordu. Bu telefonda Face I D beklemek kadar saçma bir şey yok. Sonuçta iPhone altı kasasında çıkacak. Bu parmak izleri birilerine satılacak. Bak herifler MacBook'a iki bin on dokuz yılında parmak izi koydu. Bu sensörleri kullanıyorlar falan yani. Parmak izi benim H P Pavilion'umda vardı on iki sene önce. Tamam, toza sıçramaya karşı dayanıklıymış. Bu güzel bir şey. Sürükleyici pil ömrü. Bak bu çok önemli bir konu. Ben pilini çok merak ediyorum. Keyfiniz hiç bölünmesin diye S tek şarjda on üç saatte kadar video. Ha! Hızlı şarj gelmiş ama on üç saat diyor ya, sakın aldanmayın. Buna böyle çok filan demeyin arkadaşlar. on üç saat en düşük iPhone pil ömrü olmuş şu anki iPhone'ların içinde. Hızlı şarj olması güzel. Ya on üç saat mesela çokmuş gibi göründü de değil ya. iPhone on biri ben buraya açmıştım bilerek. on yedi saat olması lazım. Video izletme süresine hemen ona bakalım. Karşılaştıralım. Belgesiz konuşmayalım. Hah, güç ve pil. Bak gördünüz mü? iPhone on bir on yedi saate kadar. Bu aradaki mesela ses çalma süresine bakın. altmış beş saat.
Bu arkadaşa da biraz sonra bakarız. Yani pil, sürükleyici pil ömrü diyor ya, yalan. Bu, bunun pil ömrü yine böyle elinizde şeyle gezersiniz altı ay sonra. Sakın bunun pil ömrü iyi olduğunu ıı, düşünmeyin. Çocuğum kavga etmeyin. Pablo. Pablo. iOS on üç için tasarlandı ve daha ötesi bilmem mırt zırt. Siyah, beyaz ve kırmızı. Renkleri çok azmış. Ben bu telefonu çok renkli olacak zannediyordum. Siyah, beyaz, kırmızıyla şey yapmışlar. Gençleri iPhone on bire yönlendirmişler. Bunu da kime satacaklar anlamadım. Birçok harika özellik daha. True Tone. Aman tanrım. Ha, haptic touch duruyormuş bunda. Basılı tuttuğunuzda küçük bir titreşim gerçek bir düğmeye basıyormuş hissi veriyor. Vay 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 vay. Haptic touch. Bildiğin uzun basma ya. Uzun basınca titriyor ama büyük bir özellik bu. Artırılmış gerçeklik desteği var. Stereo ses kaydı var. Güzel. Yine benim iki bin on dört model telefonum stereo ses kaydı yapıyordu. Note dört. Ne çok andık ya. Daha hızlı Wi-Fi altı güzel. Ses paylaşımı güzel. Çift sim mi? Oo. Çift sim ve eSIM özellikleri sayesinde aynı iPhone'lar altı diye de bir şey koymuşlar. Telefonda galiba çift sim var. Ona sonra bakarız. iPhone S R teknolojisi kullanarak bakın. Aksesuarları keşfedin. Telefon bitti. Şu altıya bir bakalım ya. eSIM kullanamıyor gerekir. Türkiye'de kullanılamamaktadır. Tamam, yani çift sim desteği var derken eSIM'i kastetmişler arkadaşlar. Bu eSIM'de şey, e, Türkiye'de çalışmalar yapılıyormuş. Herhalde yakın zamanda gelirse görür. Neden geçiş yapmalısınız? Allah Allah. Da birinci nesili koymuşlar. Ondan ona geçişi anlatıyorlar. Ya bu bildiğin işte iPhone altı kasasının en son hali olmuş. Tamam, telefona gelelim. altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gigabayt fiyata gelelim. Ya beş bin üç yüz liraya bu telefonu sen nasıl satmak istiyorsun? Arkadaşlar bu telefonu sakın almayın. Böyle bir iki üç ay bekleyin, tamam mı? iki üç ay sonra indirimler başlar, o zaman alırsın. Bu telefon hak edeceği fiyat dört bin lira. Ee, ama dolardan dolayı dört bine düşmez ama dört bin beş yüzün üzerinde bu telefona verilmez, sakın almayın. Çünkü yani dört yüz dolar yani. dört yüz dolar bugün ne kadar yapıyor ki ya? Yani dolar yükseldi falan diyoruz. Ya dört yüz dolar iki bin yedi yüz elli lira para yapıyor. Ya bu dolarla telefonların fiyatı kıyaslanmıyor. Ama oranlama yapabilirsiniz. Mesela iPhone on bir ne kadar? yedi yüz dolar değil mi şu anda? Türkiye'de ne kadar? yedi bin lira bak. Böyle hesaplayabiliyorsun yani. Bunun da dört bin lira olması lazım. Yani dolar yükseldi bilmem ne, yeni kurdan gelecek dört bin beş yüz. Bu telefona dört bin beş yüzün üstünde vermek açıkçası salaklık olur. Sakın almayın. Hatta bilerek almayın. Bekleyin. Stoklara girdiği zaman bekleyin, anlasınlar insanların almadığını.
Ee, alınır mı telefon derseniz alınır. Normalde fiyatı yani dört bin beş yüzün altına düştüğü zaman bu telefon alınır mı? Alınır arkadaşlar. Ama hitap ettiği kitle biraz sıkıntı. Mesela benim iş yerimde bir e, orta yaş üzeri bir arkadaşım var. Tam iPhone on bir almak üzereydi. Dedim ki bu da parasını dert ediyor. Diyor ki yani yedi bin lira ona vereceğim ama ben o telefonu yedi bin liralık kullanmıyorum diyor mesela. Çok haklı ama e, iPhone kullanmış yıllarca. Hatta iPhone beşi var. Hani iPhone'dan da vazgeçmek istemiyor. Alışkanlıklarını niye değiştirsin ki durduk yere? Dedim ki ya bekle, bir yeni bir iPhone çıkacak. Daha böyle kırpılmış bir model. Onu alırsın dedim. O da bekliyordu mesela. Şimdi ona tavsiye edeceğim ama git al demeyeceğim. Çünkü bekle. dört bin beş yüz liralara düşer bu telefon. O zaman alırsın diyeceğim. Yani bu tarz bir kitlesi var telefona. Yani Apple'a alışmış ama aslında Apple'ın da özelliklerini kullanmayan. Arada bir fotoğraf çeken ama genel olarak Apple ekosistemine alışmış, Apple düzenine alışmış insanlar var. Bu bence onlara göre çok uygun. Küçük ekranda oyun oynamak istiyorsanız bu telefon en iyi oyunu oynatır size. Yani yine alabilirsiniz ama ben e, oyun oynayacaklar için biraz e, teknolojiyle haşır neşir olduğunu düşünüyorum o insanların. E, onların daha çok iPhone on bire yönelmesini doğru buluyorum. iPhone on bir ile bu telefon arasında kalınmaz arkadaşlar. Arada çok büyük fark var. Tasarım farkı var, pil farkı var, ekran büyüklüğü farkı var. Yani o diğeri parmak izi, yani düşünsene iPhone on bir, iPhone altı çık- çıkalı kaç yıl oldu? Herhalde iki bin on dörtte mi çıktı? iki bin, yani beş altı yıllık kasayı kullanıyorsun. Hani hiç tavsiye edeceğim bir şey değil. Bu sadece Apple'a alışmış ama özellikle istemeyen, özelliklerden çok özellikli işi olmayan insanlar için üretilmiş bir telefon. Ama yine de çoluğunuza çocuğunuza da bence uygun diye Apple diye alabilirsiniz eğer seviyorsa, istiyorsa. Ama çoluk çocuk almasın diye de renklerini zaten fark ettiyseniz siyah beyaz yapmışlar. Red Product'ı zaten genelde her ürün yelpazesine ekliyorlar. Bu bence evet, bu orta yaş üzeri Apple'a alışmış ama çok para vermek istemeyen kitleler için yapılmış bir telefon olduğunu düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olun. Bak size hizmet sunuyorum. Yani turşu yeme videosuyla, pilav yeme videosuyla iPhone inceleme videosunu aynı anda yapıyoruz ya. Daha ne yapayım ben ya? Peçete de var. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olun, destek olun. Bay bay.